Herkese merhaba. Ben Altın Özü'nden Helin. Bugün sizinle burada olduğum için gerçekten mutluyum. İki çocuk annesiyim. Bu yüzden bugün biraz annelik yolculuğumu sizinle paylaşmak istedim. Annelik yolculuğumda en çok bunu düşünüyorum. Ya bir gün çocuklarım Tanrı'yı unutursa, ya bir gün seni hatırlamazlarsa Tanrım. Gerçekten bu konu bazen beni korkutabiliyordu. Ama aynı zamanda Tanrı her defasında bana şunu hatırlatıyor. Helin, sen sadece küçük bir tohum ekiyorsun. Onu yaşatacak olan kişi benim. Biz anneler tohum ekenleriz. Her gün edilen dualar, her gün verilen küçük bir sevgi sözü, küçük bir sohbet, her sabır anı aslında o küçücük yüreklere ekilen birer Tanrı tohumudur. Belki hemen filizlenmeyecek ama Tanrı'nın zamanı geldiğinde mutlaka çok güzel bir şekilde yeşerecek. Çünkü Tanrı'nın sevgisi bir kez kalbe değdi mi o gerçekten unutulmuyor. Ve annelik yolculuğumda öğrendiğim diğer bir konu ise sanki her şeyi mükemmel yapmam gerekiyormuş gibi hissediyordum annelik yolculuğumda. Sanki her şey kusursuz olması gerekiyormuş gibi. Her şey mükemmel, işte Tanrı'ya anlatacaksam mükemmel olmalıyım ve mükemmel olmak zorunda gibi hissediyordum. Ama o zaman Tanrı bana yine şu vaadiyle güç oldu. Lütfum sana yeter Helin, çünkü gücüm güçsüzlüğünde tamamlanır diyor Tanrı. Evet, kusursuz olmak zorunda değiliz. Ama bu yüzden her gün dua etmemiz gereken konu şu. Tanrım, ben ekiyorum, yaşatan da sensin. Bu küçücük ekilen tohumlar eminim bir gün o çocuklarımızın yüreğinde yeşerecek ve hep var olacak. Çünkü Rabbin sözü hiçbir zaman boşa çıkmaz kardeşler. Onun sözü, onun sevgisi kalbe değdi mi gerçekten unutulmuyor. Dilerim bu sözler size teşvik olmuştur. Rabbin sevgisi yüreklerinizi doldursun. Esen kalın.